Evet, 1 Ekim 2015 yavaş yavaş kış geldi ve şu anda Yalova ilimizin merkez ilçelerinden sonra ya da merkez köylerinden Kadıköy'deyiz. Ve rekor gelişim ürünümüzü kuruyan kiraz ağaçlarına kullanan Sayın Mustafa, özür dilerim, Mehmet Ali Uslu Beyefendi'nin bahçesindeyiz.
Mehmet Ali Uslu.
Çok geziyoruz haliyle. İsim hafızamız karışıyor haliyle, kusura bakmayın. Mehmet Bey'in aldığı rekor gelişim ürünü kuruyan ağaçlarına, kiraz ağaçlarına 2011 dikim ve ziraat 900 ağaçları Temmuz'un ortası gibi kullanmışlar ve şimdi bahçemizi gezeceğiz beraber. Mehmet Bey, rekor gelişimi kullandık. Sizlere ne gibi bir durum yarattı? Bir gördüğümüz kadarıyla bütün ağaçlarımıza kaç ağaca verirsek başlayalım anlatalım.
Evet, rekor gelişimi bu ağacımıza kullandık. Bu ağacımızda ciddi anlamda kurumalar vardı.
Evet.
Filiz sürgünlerin uçlarından kurumaya başlamıştı.
Hı hı hı.
Ve bizde fotoğrafları da mevcut.
Gösterebilir misiniz?
Sürgün gelişimi de durmuştu.
Hı hı. Gösterin lütfen.
Şöyle fotoğrafını da gösterebiliriz.
Hı hı.
Yani şu şekildeydi bu ağaçların.
Kırmızı kırmızı.
Evet, kırmızı kırmızı ki bu yazın ortalarıydı yani en sürgün vermesi gereken dönemdi.
Hı hı. Evet. Bayağı ateş yanığı gibi bozuk yani.
Evet, ateş yanığı teşhisi çok yerden geldi zaten.
Evet. Aynı armutlarda olduğu gibi yani.
Bu evet ama ateş yanığı kiraz ağaçlarında olmuyor tabii.
Halbuki ağaç kuruması aslında, ateş yanığı değil. Evet. Evet. Aynen öyle.
Daha sonra rekor gelişimi uyguladıktan sonra şu küçük yaprakları elde etmeye başladık. Tekrardan yaprak gelişimi oldu ağaçta.
Evet.
Yani sürgün dönem itibariyle tekrar sürgün yapmadı tabii ama diğer ağaçlardan evet yeni yaprak şunları çıkarttırdı ve diğer ağaçlardan daha sağlıklı bir görünüme kavuştu.
Yeni yaprak çıkarttırdı. Peki Mehmet Bey, verdiğiniz ağaca bakıyoruz. Bakın şurada ve hemen vermediğiniz ağaca geliyoruz. Vermediğiniz ağaca baktığımızda bakın bütün ağaçlarda sarılık var, görüyor musunuz?
Evet.
Bakın tarlanıza bakın. Burada 300 tane ağacınız var. Kiraz ağacınız var. Yaklaşık 5. yılını yaşıyor. Ve bütün ağaçlarınız, vermediğiniz diğer bütün ağaçlarınız sarı.
Hatta şurada kuruyan ağacımız da var.
Evet, bu atılmadan önce kurumuş zaten.
Evet, atılmadan önce kurudu.
Ve bahçenizde kuruma var olan bir konudur. Bakın bahçenizin tamamı aynı dikim, aynı yaş, aynı cins, aynı toprak. Hiçbir fark yok ve bakın bahçemizde ağaçlarımızın durumu şu anda 1 Ekim 2015'teyiz ve ağaçlarımız sapsarı. Ancak onlar iyiydi sizin attığınız dönemlerde. Sadece bu 5 ağacınız, 6 ağacınız kötüydü, kullandınız.
Evet.
Ve şu an bu ağacımız görüyorsunuz yemyeşil. Devam edelim, diğer ağaçlarımıza geçelim. Verdiğiniz diğer ağaçları.
Diğer ağaçlara geçelim.
Evet.
Şu ağacımızın durumu çok kötüydü.
Şu ağaç.
Buna verdik.
Bakıyoruz. Bir tane sarı yaprak var mı acaba?
Yok işte bu tekrar kendini toparladı bu ağacımız.
Tertemiz. Tertemiz. Tertemiz.
Bu tamamen kurumuştu, evet.
Teyzem de konuşsun olmazsa konuşursa. <laughs> Teyzem tamam, siz anladım. Tamamen kurumuştu diyorsunuz yani.
Ondan
Evet, anneniz ha.
şu ağacın durumu çok kötüydü.
Evet. Bu ağacın durumu çok kötüydü.
Yani resmi de mevcut bunun.
Bakın görüyorsunuz. Zaten bakın kuruyan dalları buradaymış yani.
Bu işte kuruyan yapraklarını buradan attı. Evet.
Attığınızda kuruyan. Ama bakın
Kuruyan yaprakları buradan attı. Bu sürgünleri kurtardık çok şükür.
kurtardık. Evet. Kuruma durdu yani.
Böyle durdu durdu, evet.
Kuruma durdu ve bakın yemyeşil görüyor musunuz? Yani burada baktığınızda üzerindeki yaprak sayısının fazlalığını görüyorsunuz.
Evet.
Evet, şu anda yine diğer hemen yanındaki ağaçlara bakıyoruz. Bakın hepsi sapsarı görüyorsunuz. Sapsarı ve oldukça erken bir sararma söz konusu. Erken bir kış gelme durumu yaşıyor.
Evet, erken.
Bakın atılmayan ağaçları görüyoruz burada. Ama bizim ağacımız şu an verilen ağacımız şu anda yaprakları yeşil yeşil, canlı canlı. Tabii ki geç atıldı. Daha erken atılsaydı çok daha iyi olurdu.
Tabii sezon başında ilk sürgün yapmaya başladığı dönemlerde atılsaydı daha da faydası olurdu.
Evet, diğer ağaçlara geçelim lütfen. Evet, buyurun gelin. Heh. Tabii ki. Kesinlikle olurdu.
Bu ağacımızın durumu çok kötüydü.
Evet, çok kötü diyorsunuz.
İdi.
Hı hı.
İşte bu da toparlayabildiği kadar toparladı.
Evet. Herhangi bir sarılık var mı üzerinde?
Burada yine yok, sarılık kalmadı. Kötü yapraklarını attı zaten ağaç otomatik olarak.
Kalmadı. Kuruyordu bunlar.
Tabii bu kuruma ciddi anlamda kuruyordu bu.
Peki Mehmet Bey, bizi nereden buldunuz acaba?
İnternetten.
Peki paranızı yatırdınız ve siparişinizi verdiniz.
Hı. Evet.
Kaç günde geldi?
Hı.
Herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı?
Yok, hiç sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Cumartesi yani ya Perşembe ya Cuma'ydı sipariş verdiğimizde.
Evet.
Cumartesi gelecek dediler.
Cumartesi geldi.
Cumartesi de geldi.
Evet.
Zaten kargo firması kapıya kadar da teslim etti.
Evet, çok güzel.
Ondan sonra uygulamaya başladık.
Hiçbir sıkıntı yaşamadı. Peki diğer ağaca gelelim.
Yok.
Başka verdiniz.
Bir tane de şurada bir ağacımız var.
Evet.
Bakın şu hiç verilmemiş bir ağaç. Bunun yazın durumu çok iyiydi.
Evet, verilmemiş bak. Evet, çok iyiydi.
Ama işte kışa döndüğü zaman
Verilmeyen bir ağaç.
evet verilmeyen bir ağaç.
Daha kış değiliz ki şu an. Yeni havalar, yeni yağmur başladı şu anda.
Evet, şu sürgünlerde tabii bu buradan traktör veya araç geçmiş de olabilir ama şunlarda mesela bir şey yok aslında, bir zedeleme falan yok ama yapraklarını döktü.
Evet. Evet, ağaçlarımız
Yani bunda evet sıkıntı var.
erkenden döktü. Görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Devam edelim. Evet, Yalova'dayız. Yalova ilimize bağlı Kadıköy beldesindeyiz, köyündeyiz.
Çok ciddi <laughs> sıkıntı yaşadığımız ağacımız buydu.
Çok şirin bölgeler buralar. Evet, yine çok en büyük sıkıntısı buydu. En çok sıkıntılı.
Evet, en büyük sıkıntı yaşadığımız bu Ciddi manada kurtardı kendini diyebiliriz.
Capcanlı. Evet. Kesinlikle kurtarmış.
Hı hı.
Çünkü hemen yanındaki atılmayan ağaca baktığınızda bakın hemen bakıyoruz.
Evet.
Bakın bahçede ağaçlarınız kel, atılmayanlar. Onlar bunlardan daha iyiydi. Bir sorunu yoktu ve şu an hep sorunu yani. Tamam. Yani bu sarılık şu iklimde şu an 1 Ekim 2015. Rakım burada daha şu anda 300-200 kaç? Deniz seviyesi belki de burası.
Deniz seviyesi sıfır.
Deniz seviyesi aynen o şekilde ve dolayısıyla erken bir dökülme var diyebiliriz haliyle. Bu anlamda da verdiğiniz bütün ağaçlarda sonuç aldık.
Aldık aldık, evet. Çok şükür sonuç aldık.
Olumlu sonuç aldık. Peki kalanlarına kullanma düşünüyor musunuz ne şekilde?
Tabii tabii tabii. Net şekilde kullanıyoruz.
Net şekilde tavsiye ediyorsunuz.
Evet, tavsiye ediyoruz. Bakın şu ağaç mesela özellikle, tabii dibi de kötü ama o tamamen yapraksız kalmış.
Evet. Hı. Bu yazın daha iyiydi bunlardan.
Tabii tabii iyiydi.
Bakın bu da gitti yani görüyorsunuz.
Tabii yazın çok iyiydi.
Evet. Yani Mehmet Beyciğim bu ağacın gerek duymadınız atmaya.
Hatta gerek duymadık yani onları atmaya.
Elinizde olduğu halde vermediniz yani.
Tabii. Vermedik, yok.
Ama yanlış yaptığımızı gördük yani. Evet.
Evet, yanlış yaptık. O ağaca verseydik belki de.
Yanlış yaptık ve işte şöyle söyleyeyim ben. Yani bu ağacın şu anda önümüzdeki yıl uyanıp uyanmayacağı da tam belli değil. Bak o durumun gerçekten kötü. Çünkü bu anlamda yazık olmuş hali ama önemli değil. 300 tane ağacımız var. Hepsini kurtarabiliriz. Sıkıntı yok. Şu an genel olarak durumları müdahale edecek durumda. Dolayısıyla da bu anlamda bir sıkıntı yok. Yani rahatlıkla ağaçlarımızı yılın başında uygulamamız halinde ya da yılın sonunda şu anda rahatlıkla toparlar.
Hı hı.
Toprağınız tabii ki sakız toprak bu arada. Yani hamurlaşıyor toprak. Hamur gibi böyle yağmur olduğunda yapışıyor elinize.
Evet.
Dolayısıyla işte bu yapı maalesef verimli bir arazi ama toprak ağaçlarımız da bu sorunu getiriyor haliyle. Mehmet Ali Uslu Beyefendi çok teşekkür ederiz.
Ali Uslu.
Bahçenizi gezdirdiniz.
Biz teşekkür ederim. Siz rica ederim. Buralara kadar zahmet ettiniz, geldiniz.
Burası 1 Ekim 2015 Yalova ilimizin Kadıköy beldesindeyiz. Ve 13-17 Ekim yani önümüzdeki 13 gün sonraki 2015 Bursa Tarım Fuarı'nı bekliyoruz. Dostlarınızı da çağırın lütfen, gelsinler, görsünler bizleri, tanışalım.
Tabii tabii inşallah.
Ve bütün Bursa halkımızı, bütün Yalova halkımızı Bursa Tarım Fuarı'na bekliyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Orada görüşmek üzere. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olun.
Sağ ol.